Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adware yani e, reklama yönelik kötücül yazılımı inceleme altına alacağız. Aslında Adware nedir, e, nasıl bulaşır, nasıl önlenir, e, örnekleri neler, nelerdir gibi konulara denk gelmeyi, konuların üstüne basmaya çalışacağız aslında. E, hadi gelin hep birlikte başlayalım. Şimdi Adware e, önceden dediğim gibi e, reklama yönelik kötücül yazılımdır. Aslında bize genelde pop-up gösterirler. E, genellikle performans sorunlarına yol açarlar. Bu da işte mesela bilgisayarının performansını yavaşlatır genellikle. Yanlışlıkla yüklenebilir. Mesela herhangi bir web sitesine girdiğinizde e, bu web sitesinde direkt olarak e, bir software indirebilir otomatikmen. Daha çok kötücül yazılım kaldırma programı sunarlar. E, mesela direkt olarak pop-up'ta bir reklam gösterirler. İşte bilgisayarınızda virüs var, bunu hemen indirmeniz gerekiyor gibi şeyler gösterebilirler. Öte yandan e, biz peki Adware'i nasıl önleyebiliriz? E, daha öncelerden üstüne basa basa söylediğim her ne olursa olsun backup yapmamız gerekiyor. Öte yandan antivirüs programı kullanmamız gerekiyor. Kesinlikle orijinal olması gerekiyor. Ve aynı zamanda bu antivirüs programının e, ve aynı zamanda bu antivirüs programının kesinlikle güncel olması gerekiyor. Öte yandan örnekleri vardır. Ee, burada gördüğünüz gibi mesela e, on bin dolar kazandığınız gibi bir şey yaparlar. Buraya tıkladığınız anda otomatikmen e, bu kötücül yazılımı bilgisayarınızda görürsünüz. Öte yandan daha önceden bahsettiğim gibi warning, your computer may be have virus e, diyordur aslında. Bu ne demektir aslında? Bilgisayarınızda virüs var, direkt olarak bunu indirin diyordur. Öte yandan genellikle gördüğünüz gibi para kazanma, e, genellikle aslında gördüğünüz gibi para kazanma yollarına başvuruyorlar Adware'de. E, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.